Abi yani loot kokuyor. Bizim Canon çok kötü. Topta yine mesela off tank bence. Canon falan değil ya. Abi meta bence off tank metası top lane'de. Ya da Tryndamere gibi böyle barzo speed atacaksın sürekli. Mesela bu adam sürekli speed atacak bak. Yaklaşma açıma sakın. Speed de akşam var karşımızda. Bizi bu yener.
Birer bıçak.
Biz bunu 3'te keseriz de. Çok yorgunum ya. Ben niye temizlik yaptım bugün? İnanılmaz yorgunum. Aslında yatıp uyusam iyi olurmuş. Kral ne? Kral tamam oğlum helal sana ya.
Bu oyunda ya şah
Ignite falan mı oynuyor bu? Yok. Oynamıyor Ignite'da. Öldün. Ben şimdi seni keseceğim. İşte keser. Aslında devam etsem keser miydim emin olamadım. Potum çok ama yani bence gerek yok şeye aksiyona. Temiz zırh herif. Hemen alacak. Nektar 2 olur keseriz ya çok da sorun değil.
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Of!
Şiddet her yeri batırır. Geri geleceğim. Yokluğuma alışma.
Tamam da iyi. Oy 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 gidiyorduk acı. Vallahi gidiyorduk. Şunu alacağım ya. Minyon kesmesini attım flash'ı. Çünkü zafer yok. Minyonlar da vuruyordu. Ölmek istemedim minyonda ya.
Utanacak bir şey yok.
Ne oldu ya kral? Hı? Yaklaşmadı ya. Çok vurdum. Minyona vuramasa şey yapacaktım, dalacaktım herife. Ne oldu kral bir tırsın gibi. Ha, o kemik zırhı gitsin de ben seninle oynayacağım ya merak etme.
O güce ulaşmak için bir araç sadece.
Gel gel. Çekinme ya. Şimdi minyonu almak istiyorsun sen beni. Allah. Bizim üstümüze yürüyor herif ya. Kral. Gel buraya gel. Çıktı ya. Flash harcamasak W atardım keser çocuğu.
Ama
Gel ya buraya. Nereye gidiyorsun? Hadi yemek sen bir ya. Flash harcamasak iyiymiş bak ucum çocuk. Ölürüm en kötü keserim ya seni.
her sorun fırsattır.
Güzel. Wave'i kaybetti. 6 milyon yaktık. Oh. Bayağı bird. Bayağı bird. Milyon hızlı git lan. Şu milyon hızlı gitsin. Koş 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 koş. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Çok iyi çok iyi. Bir şey değil mi? Bayağı iyi. Rodolf. AP alacağım ya dümdüz. Adamı kesiyoruz.
Dikkatli ol. Isırırım.
Çok iyi lane de itiyor. Oo, bayağı iyi lan. İlk mayna geri veriyor. Güzel güzel. Bayağı iyi. Tamam, akşam tokat manyağı yaptık. V push da bizde. Roam da herif. Hacı. Görüyor sizi. Bunu yapmasanız iyiydi ya. İyiyim, bana puşta gelemem.
Kalıcı bir iz bırakmayı severim.
Geliyorum. Yemez ya. Gerek yok ya yani arkadaşlar, ben yeniyorum bir de. Aksiyon yapmayın. Ben yeniyorum yani, aksiyon gerek yok. Aksiyon gerek yok. Yeniyoruz yani önce.
Bu işle bizzat ilgilenmem gerekiyor galiba.
Abi yemedi mi onu şimdi adam ya? Yok, onu da yemedi. Ne yapıyor?
Damarlarında dolaşacağım.
Çok iyiyim ya. Çok ince bait attık. Çok ince bait attık hacı. Epe. Güzel.
Evet, sürünüyorum. Derslerimi sürünüyorum.
Kitle yayındayım, adam yeni çizecek diyor. Çok iyiyiz lan. Adam var ya, yok oldu, lane'i bitti adamın.
Ne istediklerini biliyorum.
Flash crack diyor. Girebiliyoruz mu ki? Dolmadı. Süresi doldu diye biliyorum. Yok oldu lan, şu camı kapatayım ben. Abu fena soğuk oldu. Akşam geliyor, akşam geliyor. Akşam geliyor.
Düşmanlara yakın tut.
Akşam geliyor bot lane, akşam geliyor. Ölme sakın. Yeteceğim buraya. Akşam bu arada roam atması kötü değil. Yani yetişemem. Adam dümdüz lane kuşta kaldığı için gelemedim oraya. O yüzden ölmemesi gerekiyor bunların. Ölmeyin. Of, çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Adam wave de kaybetti. Level de geri kaldı. Mid bitirdik ya. Bilmiyorum, bu adamlar elmas bir falan ama yani bilmiyorum. Mesela elmas bir eskiden iyiydi abi. Bu ne? Bronz gibi. Yani plate alacaktım ama şu aşağı bar atmam gerekiyor. Aşağı side'da oynayacağım.
Gelsene ya kral. Ultim var ama. Rahat dur ya. Allah Allah. Plate alacağız. Ta gitti. Oradan koştu geliyor ya buraya.
Yılanı deliğinden çıkar.
Kral bir sal ya. Vallahi bu milyon neymiş? Plate istiyoruz, aldırmıyorlar. Neyse. Kral sen hadi yat aşağıya. Hadi git ya. Hadi sen dinlen ya kanka. Sen çok gaza geliyorsun bak. Ben sevmem öyle oyuncuları. Gelme gaza kardeş. Aynen öyle gel. Aynen kral ya. Ya plate plate. Kral hadi git ya.
Şefkatimi unutamayacağım.
Var ya biri olsa flash'ı koyacağım da kimse yok arkamda ya. Adam plate almayın diye neler yapıyor ya rakip support. Bak bitirdin şu an bizi ya. Kesemez ki. Oha! Anladım hocam. Neyse ya. Thank you. Thank you bro. Thank you. Çok işe yaradığın için sağ ol kankam. Öldük ya la. Çok vurdu oğlum ultisi. Önceden vurmadım. Ne yapıyorsunuz? Bak yürüyün. Tamam da ne yapıyorsunuz oğlum? Benim baby ne aldınız siz orada? Ha bak yedik ya. Speak int and you got my way. Right through. Adam ben wave'imi alıyor hem de garipsiniz oğlum ya. 3 kill ya.
Sana çok şey verebilirim.
Adam 3 kill aldı. Niye Milo geziyor ya? Ultim yok. Ama siz trollsünüz ha ikiniz de. Üzdü yaptıkları. Bir plate alabilir miyim ya? Bir saattir o plate duruyor orada. Hı. Gel abi. Yürüseniz.
Gözünü açık.
Yok. Hadi yat aşağıya köpek sen. Var mı lan bir şey? Yok. Neyse sizden bir şey olmaz ya. Adam shutdown veriyor.
Sabırlı ol tatlım.
Akshan shutdown veriyor. İki tane aptal geldi mid lane'e. Hiçbir işe yaramadı, bir kill verdi adama ya. Hadi ya işine bak sen. Vuramadık herif abi.
Adam ne gitti ya? Aa, adam çok kötü oynuyor, bir de gaza geliyor ya. Dostum 10 kişi falan çağırman lazım. Yenemezsin bana karşı. Şansın yok. Şansın yok oğlum. Allah düz vuruş at. Atamadık. Neyse kestik çocuğu en azından. 7 level 9 leveliz. Adamın paramparça ediyoruz ama bizim aveller çok kötü oynuyor. İnsan olun biraz. Tamam. Yormayın lan beni. Bak sevmem ha böyle şeyleri. Geliyorum. Allah cezanı vermiyor ya. Neyse.
Birikim içine işleyecek.
Go. Keseriz ki burayı. Geleceğim mi? Kral. Kral.
Bu oyunda şah.
Abi öldük. Evet. Vurup öldürsem iyiydi. Boş öldük. Neyse. Evet ya. Zorladık. Bir hit daha atsam iyiydi de Milio'yu öldüremiyoruz ya. Rayla olsa keserdik. Vur oğlum Jinx. Adam kötü oynuyor. Ah, boş öldük. Neyse.
Benden kolay kolay.
Gruba mı gidiyor pingler? Takımdayım şu an. Nasıl gruba gidiyor pinglerim abi? Nasıl oluyor? Takım diyor. O fark ediyor mu ki ping? Neyse buna gerek yok ya. Akşam ölüme de kanka. Aha.
Şirket
Uf, son anda. Güzel. Aferin lan çocuğa. Kötü oynamıyorlar ama az önce öldükleri için tilt oldum. Wave'imi de aldılar üstüne. Üzdü yani. Gel buraya. Aa, yakalanmıyor herif ya.
para güce ulaşmak için bir araç sadece.
Deli oldum ha bu çocuğa. Hadi bir geber ya sen. Geber ya. Bu kadar rahat oynuyor ki deli etti abi benim bir saattir. Git ya. Çık hayatımdan. Bu bütün objekte veriyoruz şeyi.
Önemli basit ama böyle ısrar.
Tepesi nereye gitti gerçi? Nerede lan gerçeği? Plate alaydı.
Her sorun bir fırsat.
Ciddi mi lan Pyke? Şey nerede? Kate nerede? Akşam nerede? Akşam ölür müyüz? Şu an keserim ya bence. Yine geldi milyon. Abi sabır ya Rabbi ya. Bu milyon ne istiyor benden?
Dikkatli ol. Isırır.
Ne istiyor ya benden bu? Ruh hastası. Ne istiyor? Hı? Bilen var mı? Ezeceğim ya, çok param var. Hem
Geri geleceğim. Yokluğuma alışma.
adam gördünüz, çık. Çık gördün çık. Hiç zorlama çık. Çok AP gidiyorum, tek atacağım adamlara. Tamam, geri dönmüş herif baby. Okey, bu da bitiyor. Adamlara ping diyorum, gruba gitmez ki. Ping niye gruba gitsin abi?
Kararlılık gerektirir.
Nasıl gidiyor gruba yani? Çık oğlum. Oğlum çık diyorum sana. Abel misin? Akşam geliyor. Allah Allah.
Bırakmayı severim.
Boşuna flash atıyor. Mal ya. Kule iki tane vuracağım diye. Hareketlere bak Allah için ya. Ne gerek var ki kanka? Buraya şuna.
Evet, sıra.
Milo çık hayatından ya. Oğlum bu ne istiyor benden? Koyacağım flash'ı kapağına şimdi.
Ne istediklerini biliyorum.
Evet ya. Vur. Tamam. Aha gel, gel vur oğlum. Allah cezanı vermesin. Flash attı. Abi flash attı ya. Herkesin flash'ı var. Bu nedir abi? Keser son dönüşürüz pasiften. Yok. Flash attı ya. Bizim şey nerede ya? Jinx. Ultisi falan varmış. Neyse Raylan bitti ya. Daha rahat oynarız. Zhonya mı alsak? Üstüme koşuyor bunlar. Sukacım hoş geldin. Üstüme koşuyor bunlar, üstüme koşuyor. Shutdown verdim ben bir de. Uf uf uf, ne biçim shutdown vermişiz var ya bu Kongo. Aha. Kesen mi bunu sen? Kesen ya. Kesen ya. Tamam, süpersin süpersin. TP atabilirim bota. Ya da yürüyelim ya. Attım ya.
Ben her şeyi
Ne yapacağız? Mezara mı götüreceğiz? Yani dakika 15'ten bulduk. Bayağı fenim ya. Şunu kapatabilirsem arkadan. Devam etmiyor herif. Gittim mi gittim mi kanka? Bu kadar mıydı?
Gördüklerim
Öyle kral. Valla bence de ya. O E'yi atınca kanka W falan ben yiyorum ya. Aynen. Şey bronzdum ben. Yiyeceğim onları. Treple treple devam etsen kaçmaya. Rayla'nın canını yiyeyim ya. Rayla alınca oyun bitiyor işte. Rayla kadar AP de kastık. Çok güzel. Biraz Wukong'a şey atmam lazım ulti girden. O zaten E attığı için yer ultiyi. Ama siz böyle fiderseniz adam olmaz yani. Çünkü yürümek zorundayız değil mi biz bunlara? Geliyorum ama. Abi. Dayan. Geliyorum. Oyna şunu. Varsa kralı gelsin tekleriz. Viego şey ölmüyor. Viego çok tank niyeyse. Elim dondu ya. O ne, orada biri var. Bana gel. Ya burada biri var ya. Yakalarım ya bence. Demiyoruz çocuğu. Gel oğlum buraya gel. Aha yakaladım çocuğu. Hadi evine git. Oğlum skora bak. Sanki Gold Elo'da oynuyoruz. Bronz Elo'da oynuyoruz ya. Heriflere böyle problem yapıyorum oğlum. Uzamasın bitsin hemen ya. Çok trollüyorlar. Akşam 4 kilo var. Asisti falan var yani. Leş gibi oynuyor adam. Bir şeyler almış düşünsene. Bekle geçsinler ya. Hı-hı. Allah cezanı. Çık çık çık. Çık çık çık. Hiç gerek yok bak dostum. Burası çok gereksiz. Hiç gerek yok. Çık. Şu pencereyi kapatayım, elim dondu ya. Havalar soğudu da bir anda. Çok gereksiz hareketler yapıyor. Orada bu var. Orman görünüyor. Kapattım, elim dondu ya. Buz kesti elim valla. Maske alalım abi. Yürüyemesinler. Hasarımız artar. Bota mı gitsem ya? Bunlar fight atıyor da bota gidelim. Bota gidip TP atmak lazım. Ah. Ahmet sövmem ben diyor. Geleceğim ama sövmüyor. DC geleceğim ama çok sövüyor ya Ahmet. Küfret bana çocuk. Sağa da geliyor, o da sövüyor. Lan küfürbaz aydı. Şş, alo. Mikrofon kapan.
Alo, ha, ben yayından geliyor sandım sesi.
Ne yapıyorsun? Kardeş sövme ha. Şş. Çok şikayet var ha.
Yo yo,
Ne yapıyorsun? Cassiopeia öğreniyor musun izleyip ha?
harbi iyi oynuyorsun ha.
Bir izle öğren ya.
Safa Masa öğren.
Oğlum bizim hayatımız bu ya.
Senin kadar olamam.
Cassiopeia yani, hayatımız Cassiopeia.
Senin kadar olamam ya.
Ha.
Aleykümselam.
Gelsen buraya bakalım.
Safa abi, Clash takımı hazır mı?
Ne oldu? Kaçta başlıyor? Clash 8 dedin sen.
Şimdi 20 dakika 25 dakika sonra yani
8 dedin oğlum.
şey karıştırdım.
Ne fark ediyor? Yani önemli mi senin için?
Ya kral eline gitsen ya.
<chuckles>
Emin misin ya 8 dediğin? Ama iyi o zaman. Geçse girelim Clash'a, okey. Kim kim gireceğiz?
Girelim ya.
Topladın mı?
Tryhard ama bak. Zaten sen ben varız. Yok. Ben sen dedim tanımadık birini çağırma.
Rastgele adam mı alacağız?
Ya senin chatten metten herkes challenger'dır amına koyayım.
Yok oğlum ya.
Buluruz birisi.
Yok yok. Bak gene sövüyor çocuk ya.
<chuckles> Dur beni konuşturma o zaman. <chuckles>
Sus lan. Bekle şu maçı kazanayım ya. Şey, my team sucks diyor. Kanka your team sucks değil ya. Karşında Apophis var. Biraz dikkat edeceksin. Apophis geldi mi kule altına geçeceksin kardeşim. Api! Vurma bana api, kıyma bana diyeceksin. Üf, var ya itemlere bak, 4'ü aldık. 2 item ben 4 item. Şunu da aldım, uçarım Kozmi'yi. Bana gelir ha. Oğlum siz giderken ben geliyordum ya. Sabah kadar kovalayayım ben aslanlar. Baksana pusuyor kenarda. Oradan yürüyor filan.
Sen
TP attığımızı alalım.
bunu tilt etmişsindir ta.
Neyi?
Taha'yı niye muteledin sen?
Çok bağırıyor, sövüyor.
Benden beter yani. <chuckles>
Ha, rahat durmuyor hiç. Chatten de anladım. Ezik.
<chuckles>
Tam ezik.
Sabah o değil de benim Discord'daki bu bana verdiğin permler ne?
Ha.
Şaka mı?
Ne permi ki? Be bu arada girebiliyorsan daha ne permi istiyorsun?
Ağzı yalan dolu.
Ağız yalan dolu.
Dikkate almayın. Keko.
<laughs> Keko.
<chuckles> Günü Arabelli. <chuckles>
Arabelli var mı?
Var var. Her şeyi vermişsin maşallah.
O kadar. Hı.
Birinden atabiliyor muyum ben? Dur bakayım.
Her şey yapabiliyorsun ya.
Yo atamıyorum.
Kral farmı sal ya.
Yapamıyorum şu an. Yok yapamıyorum her şeyi.
Gel. Oğlum bir şeyler ya. Oğlum bir şeyler ya vuralım.
Aa bak çerezler de Clash giriyor.
Çıkayım beni kessek ya. Ha?
Çerezler de Clash giriyor.
Güzel. GG. Adamlar direkt FF koydu. O kadar artık şey diyorlar yani. Oynamayalım ya. Hani Türk mürk yazıyordu takımdan birisi. Ne oldu ya? Türk mü? <laughs> Türk. Kimdi o haber acaba ya?
Gel Clash odasına gel. Seni davet ettim.
Ha, ne oldu kral ya? 0-20 idik hani. Ha? Bro, I can play all lanes heroes.
Allah'a emanet.
I am god of the League of Legends player. Careful. Enemy'ye gelme oğlum. Enemy'ye gelme.